Dostlar selamlar. Geçtiğimiz hafta üç dört farklı konumuz vardı. Bugün de hemen hemen üç dört tane konumuz var. Bu konular neler? Neler denmiş, neler söylenmiş, beraber bunlara bakacağız, beraber yorumlayacağız. Ben de sizlerle izleyeceğim, kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Sizler de kendi fikirlerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Ayrıca bu programı beğenmişsiniz, çok teşekkür ederim. Son attığım videolar arasında kanala en fazla abonelik getiren video bu konsept oldu. Tekrardan teşekkür ediyorum ilginiz ve beğeniniz için. Bu hafta da aynı şekilde beğenip yorum yaparsanız, ayrıca abone olmayanlar bu videoyu izlerken abone olurlarsa programa ve konsepte ilgi geliyor mu, seviyor musunuz, sevmiyor musunuz daha iyi anlarım. Çok teşekkür ederim verdiğiniz destek için şimdiden. Siz hazırsanız o zaman biz de bu haftayı yorumlamaya başlayalım. Bu haftanın en büyük olayı Nurettin Yıldız oldu. Hiç gündemde yokken böyle bomba gibi düştü gündeme. Boğaziçi Üniversitesi'nde bir konferans, bir program vermek istemiş ya da çağrılmış, davet edilmiş. Daha gitmeden bile Boğaziçi'ndeki bir takım öğrenciler tarafından zaten gelmesin, istemiyoruz vesaire deniyordu Nurettin Yıldız için. Sebebini de konuşacağız şimdi. Kapılara yazılar vesaire sprey boyalarla yazıyorlardı. Buna rağmen Nurettin Yıldız'ı programa çağıran dernek programı iptal etmedi. Gelirse işte şöyle yaparız, böyle yaparız diye büyük büyük de konuşuluyordu. Asla Boğaziçi'nde ona program yaptırtmayız diyenler vardı. Yaptırtmamaya da çalıştılar. Programın sırasında yumurta atıldı. Onu da izleyeceğiz beraber ama şimdi öncelikle Nurettin Yıldız neden istenmiyordu ona değinmek istiyorum. Nurettin Yıldız'ın bundan çok uzun süre önce bir videosu varmış ve orada demiş ki işte altı yaşındaki çocukla evlenilebilir, hatta cinsel ilişkiye girilebilir. İlk başta dediğini cımbızla seçip almışlar ama bir de kendileri eklemeler yapıyorlar bunlara. Pedofili yakıştırması vesaire yapmaya başladılar bunun üzerinden. Pedofili hocanızı istemiyoruz ha. Sloganları da buydu. Pedofili hocanızı istemiyoruz. Şimdi Nurettin Yıldız daha önce ne demiş ona bakalım. Bu, bu arada bu videonun böyle yüksek görüntülüsü ve kesilmemiş hali yok. Yani tam olarak ne dediği, video nasıl bir video vesaire hiçbir bilgi yok bununla ilgili.
Evlilikle ilgili şeriatımız İslam'ın yaş haddi yoktur. Bu ne demek? Buluğ çağından önce de bir çocuk evlenebilir. Çocuklar arası nikah da yapılabilir. Büyük küçük nikahı da yapılabilir. Mesela yedi yaşında bir kız çocuğu, yirmi beş yaşında bir erkek veya yedi yaşında erkek, yirmi beş yaşında bir kız evlenebilirler mi? Nikahlanabilirler mi diyelim. Nikah evlilikten daha hassas bir ifade. Evet, nikahlanmalarında sakınca yoktur. Bütün mezheplere göre, Kur'an'a iman eden bütün Müslümanlara göre evlilik için bir yaş söz konusu değildir. on yaşında, yedi yaşında, altı yaşında, yetmiş sekiz yaşında, yaşıyorsa yüz otuz beş yaşında bir insan evlenmeye adaydır. Ne küçük yaşta olduğu için ne büyük yaşta olduğu için nikaha engel bir durum yoktur. Eğer reşitse, kendi imzasını atacak çaptaysa kendisi evlenir. Reşit değilse velisi tarafından evlendirilebilir. Netice olarak küçük çocukların da evlenebileceklerine dair hüküm Talak suresinin dördüncü ayetidir. Ama bununla beraber üç, dört, beş tane daha hadis-i şerif vardır ki
Şimdi burada video bitti. Ortada kesildi ve zaten gördüğünüz belli bir kısımda atlama vardı ama Talak suresi dördüncü ayete beraber bakalım. Kadınlarınızdan adetten kesilmiş olanlar ile adet görmeyenler hakkında tereddüt ederseniz onların bekleme süresi üç aydır. Gebe olanların bekleme süreleri ise doğum yapmalarıyla sona erer. Kim Allah'a saygısızlıktan sakınırsa Allah ona işinde bir kolaylık verir. Yani aslında burada bahsedilen işte çocuklar evlenebilir, evliliğin bir yaşı yoktur vesaire, bununla ilgili herhangi bir şey demiyor. Zaten videonun tamamında büyük ihtimalle bunu diyenleri ya lanetliyor ya da bunlara kötü bir yorumda bulunuyor. Çünkü kendisinin başka bir videosunda da tam olarak şunu söylüyor.
bir anne baba yedi yaşında sekiz yaşında kızını otuz yaşında kırk yaşında birisine hanım olarak hangi babalık şefkatiyle verebilir? Veya hangi aklı başında insan yedi yaşında bir delikanlıyla çocukla yedi yaşında bir kızı evlendirir? Veya on yaşında bir çocuğa yirmi beş yaşındaki bir kız kadın olarak verilir. İnsanlar eğer yedi yaşında on yaşında küçücük çocuklarını zifaf odasına koyuyorlarsa alimler ve devlet erbabı önce anaların babaların şefkat ve merhametlerinin nereye gittiğini araştıran bir kanun çıkarsınlar o zaman. Kendi doğurduğu çocuğu insan kurda yem eder de sekiz yaşında zifaf odasına nasıl koyar?
Bu videoyu YouTube'da bulabilirsiniz bu arada. Kendi kanalında yaklaşık on sene önce atılmış. Bu arada Nurettin Yıldız vesaire savunmak değil amacım. Benim amacım şu. Ortada atılan bir iftira var. Bir adama bir iftira atılıyor. Ve bunun üzerinden İslam düşmanlığı yapılıyor. Benim derdim burada aslında daha çok. Çünkü sosyal medyada belli gruplar bunu İslam'a yorarak, yani olmayan bir yorumu varmış gibi gösterip kendi kitlelerine yalan söyleyip bunu bir de İslam'a yorarak insanlara, İslam işte insanlara sekiz yaşında, yedi yaşında, beş yaşında çocuklarla evlenin, hatta onlarla cinsel birliktelik yaşayın diye emir veriyor. Bu seviyesizlik kelimelerle anlatılabilecek bir durumda değil. Belli bir sürü var. Gerçekten kanaat önderleri ne derse onların peşinden ilerliyorlar. Bunlara çobanlık yapanlar ortaya bir iddia attılar. Ve hani ortaya bu ikinci video çıktıktan sonra da ya aslında işte bu biz bu videoyu gördük yanıldık falan değil. Hala Nurettin Yıldız için veya işte o programa katılanlar için siz pedofilisiniz diyen bir sürü insan var. Programı yaptırtmamaya geçtim. Hani engel olamadılar, bırakmadılar bununla zaten. Program sırasında girip içeriye yumurta atan da oldu. Hatta isabet ettiremedi ama
Yaşasın tam.
sonrasında sanki böyle isabet ettirtmiş gibi karikatürler çizdiler. Tam bağımsız Türkiye, tam bağımsız bile diyemiyor orada. Tam ba diye bağırıyor, kalıyor ortada.
Yaşasın tam.
Hatta sonrasında bir takım protestolar falan yaptılar. İstanbul valisi bir açıklama yaptı. Protestolarda dokuz tane polis oradaki inşaat çukuruna düşüp yaralanmışlar. Onlara da çok geçmiş olsun. Sonrasında bu protestolara katılan ve polislerin yaralanmasına sebep olan öğrenciler tutuklandığında bu öğrenciler aslında masum. Bu ülkenin masum gençleri, polis onlara zor kullanıyor ve onlar bir çiçek, biz onların solmasına sebep oluyormuşuz gibi davranıyorlar. Ya hayır, polisi yaralamaya teşebbüs ediyor veya protesto etme hakkı anayasa olarak herkeste var. Ama bu hakkı bağırarak kullanabilirsin, çağırarak kullanabilirsin. Ne bileyim üstüne hepiniz aynı renk tişört giyin, bu şekilde kullanın ama oradaki insanlara saldırıp ya da sokaklara çıkıldığındaki dükkanlara saldırma olayı, kaldırım taşlarını sökme olayları gibi, polislere saldırma olayları gibi Olaylara çevirip sonrasında ya biz aslında masumuz, polis bize çok şiddet uyguluyor gibi yerlere çekmemek lazım. Bir şey yapıyorsanız dürüstçe yapın, arkasında da durun. Tabii iftira atmayı kendilerine bu kadar layık görmüş bir kitle ne kadar dürüst durabilir onu bilemem. Kitlenin lideri de aynı şekilde davranıyor çünkü. Özgür Özel de yuhlayın anasını, işte şuradaki müfti olduğu gibi pedofili Nurettin Yıldız'ı yuhlayın anasını diye böyle bağırarak oradaki insanları manipüle ediyor. Şimdi bu olaya şöyle tepki verenler de olmuş işte, anasını diyerek annesini hedef gösteriyor. Hayır, yani bunu farklı yerlere çekmeye gerek yok. O ya gitmeyeceğim oraya anasını satayım demek gibi bir şey orada yaptı. Kimsenin annesine vesaire hakaret vesaire bir şey yapmıyor. Ama ne olursa olsun ortada iftira var. Özgür Özel açık bir şekilde iftira atıyor.
Volkan Konak ölünce arkasından hakaret eden, söven komşunuz Güzel Çatalca'nın o çirkin adamı Çatalca müftüsüyle bu Nurettin Yıldız'ı birlikte yollayın anasını. Birlikte yollayın. Bu Nurettin Yıldız denen de o kadar berbat birisi ki üniversitede öğrencilerin itiraz ettiği Nurettin Yıldız denen adamın lafı şudur. Buluğ çağından önce bir çocuk evlenebilir. Çocuklar arası nikah da olabilir. Büyükler küçüklerle nikah da yapabilir. Mesela yedi yaşında bir kız çocuğu yirmi beş yaşında bir erkekle nikahlanabilir diyen namussuz bu namussuz.
Bir anne baba yedi yaşında sekiz yaşında kızını otuz yaşında kırk yaşında birisine hanım olarak hangi babalık şefkatiyle verebilir?
Bunu bu arada ilk kez de yapmıyor. Ekrem İmamoğlu'nun Jammer mevzusu ortaya çıktığında çıktı dedi ki pazartesi günü hangi AK Partili belediyeler, hangi resmi kurumlar jammer almış hepsini tek tek açıklayacağım dedi.
Pazartesi günü ilan edeceğim. Bakın pazartesi günü ilan edeceğim. Hangi belediyeler jammer almış ihaleyle? AK Partili belediyeleri teker teker ilan edeceğim. Bakanların hepsini ilan edeceğim.
Pazartesinin üzerinden herhalde bir, bir ay falan geçti. Bir üç hafta geçti. Hala Özgür Özel'den bir açıklama bekliyoruz biz, nereler almış. Lafının arkasında durmadı yani açıkçası. AK Parti'nin de şöyle bir sıkıntısı var zaten burada. Yani çıkıp bir tane iletişimden sorumlu adam demiyor. Ya Özgür Özel sen burada dedin ki jammer listesini açıklayacağız. Açıklamadın da açıkla, daha bekliyoruz. Biz de öğrenelim. Özgür Özel ortaya bir iftira atıyor veya bir yalan söylüyor. AK Parti'de kim sorumluysa bu durumdan oturup izliyor acaba ne diyecek diye. Özgür Özel hiçbir açıklama yapmıyor. AK Parti'de bu işten sorumlu kimse hala oturup izlemeye devam ediyor. Özgür Özel bir yalan söylüyor, işte birini suçluyor, bir şey yapıyor. AK Parti'de sorumlu kişi hala oturup onu izliyor. Bu sorumlu kişi kimse herhalde rahatlığı çok fazla seviyor ve tüm yükü tek başına Cumhurbaşkanı'nın üzerine yıkalım. İşte Twitter'dan da günde bir tane uzun şu kadar kimsenin okumadığı bir metin paylaşalım. Kimse de okumuyor gerçekten o metinleri, özetleştirmiyorlar bile. Bu şekilde paramızı kazanalım. Gül gibi geçinip gideriz böyle. Yani şimdi şöyle bir olay var. AK Parti bugün yarın herhangi bir seçim olduğunda iktidardan düşerse Ben reklamcıyım, paramı kaybetmeyeceğim. İşte gidip tanıtım filmi çektiğim yer nereyse onu çekerim. Ne bileyim YouTube'a videomu atmaya devam ederim. Ama sen Cumhurbaşkanlığı makamına çalışan biri olarak aldığın maaşı doğal olarak kaybedeceksin. E bu maaşı kaybetmemek için en çok senin çalışman lazım. Seni en çok biz uyarıyoruz. Biz derken ben değil yani bir sürü kişi, bunu tek başıma ben yapmıyorum. Twitter'da işte ne bileyim YouTube'da içerik üreten bir sürü kişi uyarıyor. Bu uyarıları da asla kabul etmiyorlar. İşte biz işimizi güzel bir şekilde yapıyoruz diyorlar. AK Parti önümüzdeki dönemde seçim kaybederse iletişim ekibi yüzünden kaybedecek. C H P'nin iletişim medyaları inanılmaz iyi çalışıyor ve yalan söyleyerek çalışıyorlar. AK Parti doğruları söylemekle uğraşmıyor bile. Yani biz buraya bir iş yaptık. Biz bak çok güzel bir icraat yaptık. AK Parti'nin iletişim ekibine bakıyorum. Bir tane duyurusu yok bununla ilgili. Özgür Özel'e bakıyorum. Yani iletişim ekibini geçtim. Özgür Özel'e bile bakıyorum. Bununla ilgili çok güzel çalışıyor. Yani bir koyun sürüsü buldu. Bu sürüye çok güzel çobanlık yapıyor. Bu sürünün içindekiler de bunu hak ediyorlar ve arkasından gidiyorlar. Ya mesela Filistin Öğrenciler Derneği diye bir kuruluş var. Bir dernek var. Mahmut Abbas'a bağlı bu. Daha yirmi iki yirmi üç gün önce işte yirmi Nisan'ın yirmi ikisi yirmi üçü o civarlarda açıklama yapmıştı. Hamaslı köpekler diye Mahmut Abbas. İşte o Mahmut Abbas'a bağlı bir kuruluş. Filistin Özgür Özel'in davasıymış. Öyle diyor.
Filistin davası Sayın Özgür Özel'in davasıdır.
Filistin davası Özgür Özel'in davasıymış. O dava tam olarak şöyle bir dava.
Tayyip Erdoğan tarafından Hamas'ın bir terör örgütü kabul edilmemesini tamamen reddediyoruz ve son derece son derece utanç verici, Türkiye açısından da son derece utanç verici bir yaklaşım olarak değerlendiriyoruz. Hamas bir terör örgütüdür.
Tayyip Erdoğan'ın Hamas'ı bir terör örgütü olarak tanımamasından utanç duyuyoruz. Hamas bir terör örgütüdür. Ya bu adam Filistin davasına bayağı sahiplenecek bir adama benziyor. Helal olsun. Zaten Hamas'a aşağılık köpekler diyen bir adama bağlı dernek en fazla böyle bir açıklama yapabilirdi. Yani sığırın yalakası kasabın bıçağını yalarmış. Cidden bir tarafta ülkesini korumak için savaşan, bununla ilgili mücadele veren, hatta Filistin'in Kuvayi Milliyesi olan Hamas'a terörist diyenler, bir tarafta da cidden dünyadaki, Türkiye'deki demiyorum bakın, hani Türkiye içinde onu destekleyen insanlar için demiyorum. Dünyadaki insanlar tarafından barışın öncüsü, barışın elçisi olarak adlandırılan bir adam var. Ama Hamas'ın kurtuluşu Özgür Özel'in daha çok davasıdır. Tayyip Erdoğan mesela Arnavutluğa gitti geçtiğimiz günlerde. Arnavut gazeteci bütün dünya sizi bekliyor, dünyanın barışı sizin elinizde diye karşılıyor onu.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bütün dünya sizi bekliyor.
Nasılsınız? Evet, nasılsınız?
Gayet iyi.
Hoş geldiniz.
Dünyanın barış anahtar sizinle herhalde.
İnşallah.
İnşallah.
Hadi bizim YouTube'daki videoların altına falan yazıyorsunuz hani fonlanıyormuşuz da, hani benim haberim yok bu arada. Işık olarak şunu kullanıyorum fonlandığım için ama ya da işte diğer kanallarda da aynı şekilde. Bilgisayarda çalışırken kullandığım masayı çekip aha burada işte onda yayın yapıyorum falan, fonlanıyoruz biz. Hadi biz e, paralı trollüz vesaire. Neyse artık bunu da yapamadım tekrar.
Bizi geçtim artık. Bütün dünya mı fonlanmaya başladı? Başarısız, beceriksiz, cahil, cüheyla diyorsunuz ya Tayyip Erdoğan'a. yirmi beş yıldır bizi dünyanın en cahil insanı yönetiyor diyorsunuz. Herhalde bütün dünya cahil olmaya başladı. Bütün dünya salak herhalde, çünkü Erdoğan always wins paylaşımlarını falan ben yapmıyorum. Dünya basınındaki diğer gazeteciler ya da sosyal medya sayfaları yapıyor. Ama iş size gelince hiçbir şeyi kabul etmiyorsunuz. Az önce dedim ya mesela AK Parti iletişiminde çok büyük bir eksiklik var. Mansur Yavaş'ın yüz kırk milyon bardak olayı mesela. Duyduysanız bunu şeyden duymuşsunuz işte. Ta Hüseyin Karagöz'den duymuşsunuzdur. İşte Rasim Ozan'dan <laughs> duymuşsunuzdur ki onun videosu gerçekten çok komik. Açılışı en azından.
Al bardak al. yüz kırk milyon bol var. Efe'nin de ihtiyacı varmış. Al bardakları alın.
Şeker almış mı?
Şey, şeker bitti. Pamuk şekeri bitti. Bardağa geçtin. Kaşığa geçtin. Bir de tabut yolsuzluğu vardı. Tabut. Mansur Yavaş.
Mezarlıklar Müdürlüğü yüz kırk milyon bardak almış. Mezarlıklar Müdürlüğü yüz kırk milyon bardak almış. Tekrar söyleyeyim mi? Mezarlıklar Müdürlüğü yüz kırk milyon bardak almış. Hani Ermeni katliamı ile ilgili şey geyiği vardır. Ölüler doğuruyor. Çünkü bu Ermeni katliamı iddiasında bulunanlar sürekli katliamda ölmüş kişi sayısını arttırıyorlar. İşte yüz binden bir milyona, bir milyondan beş milyona, beş milyondan on milyona, bu böyle artıp gidiyor. Sürekli her yıl bakın iddialara otuzda bir sayı veriyorlar, yetmişte bir sayı veriyorlar, doksanda başka sayı geliyor, iki bin onda başka sayı geliyor. Mansur Yavaş'a da benzer bir başlık atmak lazım. Ölüler çay içiyor ya da benzer bir şey. Ankara tarihinde, yani o sınırlar içerisinde herhalde yüz kırk milyon insan ölmemiştir. Bir de bunu yapan müdürü görevinden alıyorlar bir panikle. Bunun da herhalde davası açıldığında Saraçhane değil de Kızılay'da da Mansur Başkanımız için toplanıyoruz gibi bir etkinlik yaparlar. Zaten canları sıkıldıkça toplanıp zıplama etkinlikleri yapıyorlar. Yakında bunu da görürüz. Bunu kabul etmiyorlar. Hem de usulsüzlük suçlarını sadece AK Parti'nin üzerine atıyorlar. İşte bu ülkede AK Parti usulsüzlük yapar, AK Parti çalar, AK Parti şunu yapar. Ya diyorum ya, iletişimde çok büyük sıkıntı var. Usulsüzlük konularını bir türlü düzgün bir şekilde dillendiremiyorlar. Duyamıyoruz. İmamoğlu davasında da böyle olmuştu. Hatta Taha Hüseyin Karagöz'ün haberine göre İmamoğlu'nun kasası olduğu öne sürülen Ertan Yıldız'ın etkin pişmanlıktan yararlanarak verdiği itiraf ifadesi diye bir haber girmiş. Direkt haberi okuyorum bu arada, ezbere saymayacağım. Ekrem İmamoğlu tüm parasal sistemi kendisi takip etmekte olup bu sistemde nam hesabına çalışan kişilere tek tek hesap sorardı. Bu şahıslar da kendi adlarına zaman zaman küçük işler yapar, Ekrem İmamoğlu da buna göz yumardı. Zafer Keleş, Fatih Keleş'in kardeşi olup Fatih Keleş adına tahsilat işlerini yapmaktaydı. Ekrem İmamoğlu adına yapılan tahsilatlar Fatih Keleş'te toplanmaktaydı. Bu paralar genellikle Florya'da bulunan eski başkanlık konutu olan ve Fatih Keleş'in ofisi olarak kullandığı yere getirilmekteydi. Operasyondan yaklaşık yedi sekiz ay önce Ekrem İmamoğlu birçok İ B B bürokratına dinlendiğimizi ve takip edildiğimizi, dikkatli olmamız gerektiğini söylemişti. Birçok zaman ihaleye çıkılmadan veya sipariş verilmeden önce kitapları bastırdığını biliyorum. Kayyum İnşaat'ın yapmakta olduğu son metro ihalesinin aslında en başta başka firma için dizayn edildiği, hangi firma için hangi fiyat tekliflerinin verileceği belirlendi. Hatta Fatih Keleş'in bu firma ile yüzde yedi komisyon üzerinden anlaşıldığı konuşuldu. Fakat ihaleden bir gün önce şahsın noterden hangi firmanın hangi fiyat alacağı tasdik ettirmiş, ihale neticesinde bu belge basına sızdırılmıştı.
Bunun neticesinde bu ihale apar topar iptal edilerek yeni ihaleyi Kalyon İnşaat aldı. İ E T T'ye ait İstanbul Vadisi'ndeki kırk dokuz dönümlük arazinin ihalesinden önce Ekrem İmamoğlu, Adem Soytekin'e buradaki işi alabileceğini, kendisine şans verilmesi gerektiğini söyledi. Invest Yatırım isimli Bahattin Uçar'a ait firma ihaleyi almıştı. Adem Soytekin Bahattin Bey'e giderek bu inşaatı ortak yapmak istediğini, yoksa İ B B'nin işinin yürümeyeceğini söyleyerek tehditte bulunmuştu. Bahattin Uçar beni arayarak bu durumu iletmişti. Ayhan Koç Mezarlıklar Dairesi Başkanlığı olduğu dönemde satışa kapalı mezarlık alanlarını kendi belediye başkanı adaylığına fon oluşturmak amacıyla satışlar yapmış. Bu satışları kendisi ve aracılarla gerçekleştirmişti. Cumhuriyet Başsavcılığınıza bildirdiklerimi tüm açıklığıyla anlattım. Bundan sonraki süreçte de gerçeğin ortaya çıkması için elimden gelen gayreti göstereceğim. İ B B yolsuzluk operasyonu kapsamında ortaya çıkan veya itirafçı olan yeni bir kişi. Bakalım bu operasyona veya bu söylenenlere İmamoğlu'nu savunanlar nasıl tepki verecek? Bir de Ekrem İmamoğlu'nun masumluğuna kendi namusu gibi kefil olan Özgür Özel şimdi ne diyecek çok merak ediyorum. İddiaya göre özel kurmaylarıyla acil koduyla bir toplantı düzenlemiş. Bakalım ilerleyen günlerde bunun altından ne çıkacak? Bunu nasıl savunacaklar? Burada denilenleri nasıl kitlelerine yedirmeye çalışacaklar? Onları da göreceğiz. O zaman önümüzdeki hafta cumartesi, önümüzdeki hafta olanları tekrar değerlendirmek adına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayanlar abone olmayı unutmayın. Sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.